Acaba arkadaşlarım ne yapıyor? Onları bir arayayım telefonla da. Gezmeye gidelim. Alo, Baykuş kız orada mısın? Evet, evimdeyim kedi çocuk. Ne oldu? Hemen hazırlan, seni almaya geliyorum. Kertenkele çocuğu da ara, onu da almaya gidelim, tamam mı? Tamam kedi çocuk, ben hemen arıyorum kertenkeleyi, onu da almaya gidelim. Alo, baykuş kız, sen misin? Evet, benim kertenkele. Şimdi kedi çocuk beni aradı. Çabuk hazırlan, bizi almaya gelecek. Birlikte gezeceğiz, tamam mı? Oley, yaşasın, bayılırım gezmelere. Hemen hazırlanayım ben bari. Görüşürüz. Hemen arabama bineyim. Sonra benzin almaya gideyim. Yok yok, önce baykuş kızı alayım. Sonra benzin almaya gidelim beraber. Sonra da en son kertenkele çocuğu almaya gidelim. Hadi arabamıza binelim.
Ayağım.
Arabamıza bindik. Kapağını kapatıyoruz. Arabamızı çalıştırıyoruz. Evet. Hazırız. Gidiyoruz şimdi. Baykuş kızı almaya gidiyoruz. Baykuş kızın evine geldik. Düt düt. Baykuş kız, hazır mısın? Hazırım. Ben de geldim. Merhaba.
Merhaba.
Evet, otur baykuş kız. Kemerini de bağla. Bağladın mı?
Evet.
Tamam, kapat kapıyı. Şimdi nereye gidiyoruz? Benzinciye gidiyoruz. Hadi benzin dolduralım. Arabamızı. Hadi dolduralım bakalım benzinini. Evet, benzinimizi doldurduk. Şimdi kertenkele çocuğu almaya gidiyoruz. Oo, nereden gidelim? Bütün yollar da dolu. Hadi gel. Devam ediyorsun.
Orada
Aa, düt düt. Yolumuzdan çekilir misin? Aa, bakar mısın baykuş kız? Yolda dinozorlar var. Gördün mü onları?
Hayır.
Aa, burada da bir tane fil var.
Orada kertenkele var.
Düt düt. Kertenkele.
Ne?
Hazır mısın?
Evet.
Hadi bin, atla gidelim.
Ah, tamam.
Atladın mı arabaya?
Evet.
Evet, hazırız, gidebiliriz. Evet, gidiyoruz karargahımıza arkadaşlar. Aa, gördünüz mü?
Evet.
Karargahımıza bir inek girmiş. Kaza mı yapmış, ne yapmış? Asansöre binmeye çalışmış ama binememiş. Kurtarın onu.
Tamam.
Hadi kurtaralım.
Hop. İnek kardeş, sana bir şey oldu mu? Olmadı mı?
E.
Ama denize girdin.
Ne?
Burası deniz.
Evet.
Denizde inek ne işi var oğlum? Onu indir oradan çıkar.
Tamam.
Onu evet buraya koyacaksın bak. Kuzunun yanına koyacaksın. Bunlar otlanacaklar burada. Ot yiyecekler, ot.
Ah.
<laughs> Evet, karargahımıza gitmeye devam edelim biz.
Tamam.
Evet.
Geldik.
Hadi çıkın bakalım yukarıya. Çıktık.
Good.
Evet, gel bakalım buraya. Kaykayınız da burada duruyor.
Evet.
Kedi çocuğun kaykayı burada.
Ora benim geldim.
Evet, orası senin yerin.
Evet.
Hadi yatın bakalım biraz orada dinlenin.
Ben geldi geri bakalım.
Sen de kendi yerine git. Senin yerin neresi kedi çocuk?
Ora mı?
Orası.
Evet. Benim akkamı.
Senin yerin neresi? Ay sen en aşağıda mı kaldın?
Evet.
Vah vah. Hadi uyuyun. Uyusunlar bakalım. Pijamaskeliler uyusun, dinlensin değil mi oğlum?
Evet.
Hadi bir bay bay yapalım.
Bye bye.
Bay bay.